Diyorum ki Mazhar'ın bu durumundan yararlanmak lazım.
Diyorsun.
Hı.
Peki nasıl yararlanacağız sence?
E hazır bu kadar cesaretlenmişken minik kuşumu belki evlendirebiliriz diyorum.
Evet, minik kuş cesur bir kartala dönüşmüşken evlenmeye de cesaret edebilir.
Bak bak bak, şimdi dinle dinle. Benim aklıma şöyle bir plan geldi.
Nasıl bir plan?
Şu bizim iki salak bakkal var ya.
Evet.
Onlara Reyhan'ı kaçırtacağız.
Diyorsun. Ee sonra?
Sonrasında Reyhan artık alo hatlarına çıkmış ve kötü yola düşmüş bir kız olacak. E biz de bunu hemen Mazhar'a haber vereceğiz. Mazhar da kahraman ya, tabii hemen Reyhan'ı kurtaracak ve onunla evlenmek isteyecektir.
Fena değil, olabilir.
Yok canım, fena değilmiş. Hah, Allah Allah! Canım bir kere de otur sen de bir plan yap da ben de beğeneyim. Münasebet.
İşte çaylar geldi, geldi.
Evet, planın en zor aşamasına geldik. Reyhan'a planın anlatılması.
Evet, maalesef öyle. Bakalım kaçıncı anlatışımızda kafasına girebilecek.
Bakın şimdi dikkat kesin, size yeni icadımı anlatacağım. Şimdi eğer çayınızın açık olmasını istiyorsanız, şimdi bu görmüş olduğunuz poşeti buraya daldırıp çıkarıyorsunuz. Eğer biraz daha demli çay içmek istiyorsanız sadece şu ikisini daldırıp çıkarıyorsunuz. İsterseniz daldırıp çıkarmayıp içinde tutabilirsiniz. Eğer biraz daha biraz daha biraz daha demli olmasını istiyorsanız şu görmüş olduğunuz üç poşeti ya da dört poşeti, bunların hepsini bunun içine bastırıyorsunuz. Şu şekilde. Eğer diyelim ki demsiz içmek istediniz ya da e, ya da çay içmek istemedi canınız. İstemeyebilir, insanoğlu bu. Bunu buraya daldırıyorsunuz ya da yanına koyuyorsunuz. Nasıl? Çok zekice değil mi?
Nasıl gidiyor gözüm abla? Ona hala bir sihir bulamadın değil mi?
Ay, henüz bulamadım ama inşallah bulacağım Ruhsar'cığım. Birazcık müsaade et canım.
Üf, Mazharcığımın başına bir şey gelmeden ona bir an önce sihiri bulmanı istiyorum gözüm abla.
Evet anne, muhteşemle muhteremin durumu tamamdır.
Hı, iyi öyleyse. Ben Reyhan'a durumu anlatayım da birazdan muhteşemler ona gittiğinde ne oluyor acaba diye şaşırmasın.
Hı, ara.
Çin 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 çin.
Reyhan, kızım. Bu garip sesler senden mi çıkıyor?
Evet, hepsini ben çıkartıyorum Menkıbe Hanım teyze. Ee, nasıl? Aynı Sertab Erener'in adamları gibi değil mi? Ben de kendime böyle bir grup kuracağım da. <laughs>
Ay bırak şimdi Sertab Erener'in adamlarını da beni iyi dinle. Bak birazdan sana bakkal Muhteşem'le Muhterem gelecek. Onlar ne derlerse aynen yapacaksın. Anlaşıldı mı?
Evet, anlaşıldı.
Hah, aferin. Bak Reyhan, bu plan sayesinde Mazhar'la mutlaka evleneceksin.
Ah! Ya! Ah! Demek hemen evleneceğim ha? Yuppi! Yuppi! Ah! <laughs> Tamam Menkıbe Hanım teyzem, canım Menkıbe Hanım teyzem benim. Dım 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 dım.
Ay artık bilmem anladı mı anlamadı mı?
Dım dım dım. Aa, evet işte, evet bakkallar da geldi. <laughs> Hoş geldiniz.
Biz, e, biz sizi kaçırmaya geldik Reyhan Hanım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Buyurun o zaman oturunuz. Hadi oturunuz, geçiniz. Geçiniz ve ötünüz. <laughs>
Ee, Reyhan Hanım dediğim gibi biz sizi kaçırmaya geldik. Sizi kötü yola düşürecekmişiz. Alo hatlarında çalıştıracakmışız. Sonra da Mazhar Bey sizi kurtarıp sizinle evlenecekmiş. <laughs>
Durun, durun. Ee, şimdi siz biraz bekleyin, tamam mı?
Aa bekleyemeyiz Reyhan Hanım. Bakkalı kapatıp geldik. Ekmek paramızdan olacağız.
Ya.
Olsun ama benim şimdi hazırlıklarımı yapmam gerekiyor. Ee, madem ki bu işin sonunda evlilik var, e, benim altınlarımı ve paralarımı da yanımda getirmem gerekiyor değil mi? Al sen bunu, konuş istediğin kadar. Ben gidiyorum, hazırlıklarımı yapıyorum, geliyorum, tamam mı? Fazla konuşma.
Harbi salak.
Allah kahretsin, kendini Süperman zanneden o salak yüzünden altınları kaçırdık.
Bence o adam kendini Süpermen sanmıyordu. Süpermen'in ta kendisiydi.
O kadar da değil, şahsı var.
Şahsuvar sensin salak.
Pardon hoca ya, başında çorap var ya, tanıyamadım seni.
Bırak çorabı morabı da şu kadına bak sen. Cumhuriyet, Reşat, Hamit.
Gitti evet, taksi durmadı.
Adlarını da biliyorsun ha.
Salak, o kadının üstündeki altın çeşitleri.
Hadi soyalım hemen.
Yanındaki yarmaları ne yapacağız?
Boş ver.
Çok iyi.
Kimse kıpırdamasın. Bu bir soygundur.
Ya ne as, asıl kimse kıpırdamasın canım, bu da bir kaçırma olayıdır.
Ne kaçırması?
Ee, şey, biz bu kızı Aganigi Maganigi hatlarında çalıştırmak üzere kaçırdık.
Yapma ya.
Evet, beni kötü yola düşürecekler.
Bu işte iyi para var demek. O zaman biz de üçümüzü kaçırıyoruz. Yürü.
Kaçırın, ben gidiyorum.
Ama nasıl olur? Nasıl kaçırırsınız? Üçümüzü birden nasıl kaçırırsınız? Biz, biz, öyle, biz, biz, biz ettik, siz etmeyin.
Buraya oturayım mı?
Yani biz ettik ya, siz etmeseniz olmaz mı? Hep yani ay, ayıp oluyor. Canımı yakıyorsunuz.
Hadi sallanma, yürü yürü.
Sallanma. Yürü.
Yürüsene be.
Bak böyle aval aval yürü. Hadi hadi sallama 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 hadi.
Geç telefonların başına.
Pardon ama biz telefonlarla ne edeceğiz?
Bunlar erotik alo hatları canım. Artık bunlarda çalışacaksınız. Sizi arayan erkeklere erotik şeyler söyleyeceksiniz. Anlaşıldı mı?
Evet.
Ne kadar güzel konuşursanız bizim de kazanacağımız para o kadar çok olur.
İyi ama biz erkeğiz, nasıl olacak?
Sesinizi incelterek konuşacaksınız.
Aa, aa, ama ama benim sesim çok kalındır. Bakın. Yine de şahlanıyor aman. Kol başında yandım da kıratı. Maşallah maşallah boru gibi ya.
Maşallah maşallah boru gibi. Ama ben senin o boru gibi sesini şimdi yontup inceltmeyi bilirim.
Aa, ay çok çabuk sinirleniyorsun canım. Bak hemen inceldi. Hatta istersen daha da inceltebilirim. Lay lay.
Aferin aferin. Geçin bakayım şu telefonların başına.
Senin çalışacağın hat, alo yavrum benim hattı. Senin çalışacağın hat, herkese şapur şupur hattı.
Peki benim hattım ne olacak?
Senin hattının ismi de Alo Çılgın İstekler Hattı. Evet kızlar. Başlıyoruz. Hepinize hayırlı olsun.
Alo, buyurun. Yavrum benim hattı. Evet, evet ben bir yavruyum. Siz kimsiniz? Ha, ha. Evet, e, ne istemişti?
Ee,
E, ne olacak şimdi?
Ay, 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 ay.
Olurum. Ben bir yavru olurum. Yavru kurtu olurum. Ha?
Merhaba Canikom.
Kimin yavrusu olayım?
Herkese şapur şupur hattına hoş geldiniz.
Ben
Aa, ben herkese şapur şupur yapıyorum.
yavru olmak istemişim. Yavru, yavru kedileri de çok severim.
Kimseye ya Rabbi şükür yapmıyorum. <laughs>
Alo, burası çılgın istekler hattı. Yavrum benden ne gibi çılgınlık istersin? <laughs> Ha canım tabii bağlarım.
Aferin işte böyle çalışın.
Tabii tabii. Çalışıyoruz patron, görüyorsun. Aa, tabii.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş.